Lamine yaptırırken ve gülüş tasarımı yaptırırken öncelikle hastalarımızdan bir ölçü alıyoruz. Bu aldığımız ölçüyü geçici dediğimiz, yani bizim mock-up dediğimiz hastanın final görüntüsüne yakın bir görüntüyü elde edeceğimiz, tasarımı hastada uygulayabileceğimiz ve preparasyon sonrası teslim edilene kadar ki geçen süreçte kullanabileceği bir geçici için bir ölçü alıyoruz işleme hiç başlamadan. Aynı anda hastadan fotoğraflar alıyoruz. Genelde profesyonel makinayla, profesyonel ışık eşliğinde hastanın başlangıç fotoğraflarını değişik açılardan alıyoruz. Biz bu fotoğraflarla dijital, hatta yapay zekayı da kullanarak, hatta bazen robot kullanarak, smile robot dediğimiz, gülüş robotu dediğimiz robotlarımızı kullanarak hastalarımıza kişiye özel bir tasarım planlıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Aldığımız fotoğrafları bilgisayarımıza aktarıyoruz. Özel programlar aracılığıyla hastanın sadece otomatik bir gülüş değil, kendi göz mesafesi, pupil aralığı, burun çene ucu mesafesi, yani aslında çok kişiye özel, bütün altın oranlarının hesaplandığı ve bir kişi için olabilecek en güzel gülüşü nasıl sağlayabileceğimizi gösteren özel programlar aracılığıyla bu fotoğraflarda tasarım yapıyoruz. Sonra bu yaptığımız tasarımı yine dijital ortamda laboratuvarımıza aktarıyoruz. Laboratuvarımız bizim yaptığımız bu tasarımı aldığımız ölçü üzerinde sanki finalde gözükecek görüntüye çok yakın, neredeyse birebir görünümlü bir geçici protez hazırlıyor bize. İlk gün bu fotoğrafları ve geçici ölçüyü aldıktan sonra hastamıza bir ikinci randevu veriyoruz. Bu ikinci randevuda da bazen dişin şekline göre hiç dişe dokunmadan, ki biz buna prepless diyoruz, no preparasyon diyoruz. Yani hiç dişe ellemeden, kesmeden, inceltmeden, dişin üzerinden sadece ölçüyle ilerleyebildiğimiz vakalarda ikinci seansımızda daimi ölçüyü alıyoruz. Özel ölçü materyalleriyle ya da dijital ölçüyle, tarayıcı kameralar eşliğinde. Bazı vakalarda da, özellikle de hafif çapraşıklıkların olduğu vakalarda bunları düzeltebilmek için mutlaka dişe ufak dokunuşlar yapmamız gerekebiliyor. Yani lamineyi bir takma tırnak gibi düşünecek olursanız onun dişe tam oturabilmesi için dişin yüzeyinden minimal aşındırma yaparak daimi bir ölçü alıyoruz ve bu aldığımız ölçüyü yaptığımız tasarımla birlikte laboratuvara gönderiyoruz. İkinci seansımız da böyle sonlanıyor ve geçicisini o gün seans sonu hastamıza uyguluyoruz. Ortalama bir haftalık gibi bir süreçte laboratuvar ince ince her bir dişi tek tek dişin ışık geçirgenliği, yüzey özellikleri, aynı birebir kendi doğal dişinizde ne varsa onları uygulayarak çok titiz bir çalışma sonrasında ayrı ayrı lamineleri hazırlıyor. Ve biz daha sonra üçüncü seansımızda lamineler için geliştirilmiş ajanlar kullanarak yapıştırma yapıyoruz. Doğru bir yapıştırma tekniğiyle hastalarımıza üçüncü seansta kendileri için hazırlanmış olan laminelerin önce provasını yapıyoruz. Ve hastalarımızdan da o onayı alırsak yapıştırma işlemine geçiyoruz. Yani aslında üçüncü seansta işimiz tamamen bitmiş oluyor. Total bir sürece bakacak olursanız da bu da ortalama bir haftayı geçmiyor. Ve sonrasında da oklüzyonumuzu ve kapanışımızı sağlayarak hastanın muayenehaneden ayrılırken kendi dişlerini rahatlıkla kullanabileceği şekilde laminelerimizi yapıştırmış ve onları uğurlamış oluyoruz. Hastalarımıza gerekli uyarılarda bulunuyoruz. Lamine yapıştırıldıktan sonra bu yapıştırıcı ajanların donması aslında yirmi dört saat daha devam ediyor kendi içinde. O yüzden aynı gün ilk yirmi dört saat içinde çok renkli gıdalar yememelerini öneriyoruz. Eğer dişlerin boyunda bir uzatmaya gittiysek çatal, kaşık gibi sert şeyleri kullanırken ona alışana kadar ilk bir haftayı biraz daha dikkatli olmalarını öneriyoruz. Onun dışında zaten doğal dişlerde yapılmaması gereken şeyleri laminelerle de yapmamanız gerekiyor. Lamine yaptıysanız hiçbir şey ısıramayacaksınız falan gibi şeyler yok tabii ki de. Nasıl doğal dişinizle yapmamanız gereken gazoz kapağı açmak, kalem ısırmak, işte sert bir gıdayı çok ısırmak falan gibi şeyleri yapmamanız gerekiyorsa kuru yemiş yerken dikkat etmeniz falan gibi laminelerle de aynı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Sonrasında hastanın yeni bir gülüşü, aslında sadece yeni bir gülüşü de olmuyor, yeni bir yüz ifadesine kavuşuyor. İnsanların ifadesi değişiyor ve hayatlarına biraz daha mutlu devam edebiliyorlar. Bence özgüveni de kesinlikle biraz daha arttırıcı bir şey lamine tedavileri.